Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir dizisinin muhteşem fragmanı yine herkesi iyi ve kötü yorumlara terk etti. Evet arkadaşlar, fragman olağanüstü görüntülerle dolu. Herkes Cihan'ın neden fragmanda olmadığını ve Cihansız bir fragman istemiyoruz diye yorumlar yazdı. Görüntülerde Cihan yok. Acaba Cihan öldü mü? Bilmiyoruz. Ardından Alya'nın Boran'ı hırslanarak Deniz'i alarak babamın yanına gidiyorum demesi ve kapıdan çıktığı anda Boran dayanıyor kapıya Ecmel'le birlikte ve Deniz'i alarak Alya'nın elinden kaçırıyor. Alya yerlerde sürünüyor. Adeta Alya karakterini sanki kapı dışarı koymuş gibi göstermişler. Zaten izleyenleri, sevenleri de böyle bir haberin neden olduğunu ve yönetmenin neden böyle bir karakterleri yerle bir ettiğini soruyor. Bakalım neler olacak ve Cihan hakikaten diziden ölerek mi çıkıyor? Bu bir soru işareti altında. Henüz bir işaret yok ki Cihan'ın sağ olduğunu göstersin. Evet arkadaşlar, Boran karakterinin bu kadar önemsemesi ne kadar sürecek bilmiyoruz. Şu anda herkes fragmanı beğenmediğini söylüyor.